Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'ndan ilan var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı kreş, gündüz bakım evi, anaokuluna Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı İdari Teşkilatı'nda ilk defa göreve başlayacaklar için yapılacak sınavlar hakkında yönetmelik hükümleri doğrultusunda yazılı ve sözlü sınavla personel alacaktır. Sınav şekli, sınavın yazılı aşaması için kadro ünvanları itibarıyla ölçme, seçme ve yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nca Ö S Y M iki bin on dokuz veya iki bin yirmi yıllarında gerçekleştirilen Kamu Personel Seçme Sınavlarının K P S S sonuçları esas alınacaktır. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılı K P S S'ler arkadaşlar. Kadro ünvanlarına göre K P S S'den en yüksek puan alan adaydan başlanarak duyurulan kadroların üç katı aday son sıradaki adayla aynı puana sahip olan diğer adaylar dahil sözlü sınava alınacaktır. İkinci aranan şartlar nedir? Sınava başvuruda bulunacak adayların altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde yer alan genel şartları taşımaları. Sınav açılan kadrolar için aranan şartları taşımaları ve belirtilen K P S S puan türünden en az altmış puan almış olmaları gerekmektedir. Üçüncü, başvuru tarihi, şekli ve yeri. Başvurular beş yedi iki bin yirmi bir yani bugün beş Temmuz on altı sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihi arasında on altı Temmuz'a kadar H T T P S slash w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r slash T B M M Türkiye Büyük Millet Meclisi tire Başkanlığı internet adresi üzerinden elektronik ortamda yapılacak olup şahsen veya posta yoluyla yapılacak başvurulara başvurular dikkate alınmayacaktır. Adaylar başvuru süresi içinde başvuruda bulunduğu kadroya ilişkin öğrenim belgesini yani diploma arkadaşlar bir örneğini P D F, JPEG ve benzeri formatta başvuru sisteminde kayıtlı e-posta adresi üzerinden, bakın bütün başvurular internet üzerinden, e-posta adresi üzerinden i k b nokta sinav et t b m m nokta gov nokta t r mail adresine gönderecek olup belge ibrazında bulunmayan adayların başvuruları geçersiz sayılacaktır. dört. Sözlü sınav. Yazılı sınav puanı esas alınarak yapılacak sıralamaya göre sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların isim listesi ile sınavın yapılacağı yer, gün ve saat H T T P slash w w w nokta t b m m nokta gov nokta t r internet adresinden ilan edilecektir. Sözlü sınavda başarı sayılı, başarılı sayılabilmek için en az yetmiş puan almak şarttır. Sözlü sınav sonucunda yazılı sınav puanının yüzde altmışı ile sözlü sınav puanının yüzde kırkı toplanarak adayların giriş sınav puanı tespit edilecektir. Beşinci madde diğer hususları içeriyor arkadaşlar. Adaylar tüm tebligat ve duyurular H T T P iki nokta slash w w w nokta t b m m nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden yapılacak olup ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Başvuru aşamasında veya sonrasında gerçeğe aykırı beyanda bulundukları tespit edilenler hakkında ilgili yönetmeliğin yirminci maddesi kapsamında işlem tesis edilecektir. Yayımlandığı tarihten sonra sınav ilanında herhangi bir değişiklik yapılması halinde söz konusu değişiklik yine H T T P slash w w w nokta t b m m nokta gov nokta t r internet adresinden ilan edilecektir. Altıncı madde atama yapılacak kadrolar ve aranan şartlar arkadaşlar. Öncelikle psikolog kadrosu altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'nun dört A maddesine göre kadrolu olarak atanacak. Hizmeti, e, hizmeti sosyal hizmetler sorumlusu, görev yapacağı yer Ankara, kadro sayısı üç, K P S S yılı puan türü taban puanı iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi veya iki bin on dokuz dedik. P üç ve en az altmış.
En az dört yıllık lisans eğitimi veren fakültelerin psikoloji bölümlerinden mezun olmak. Aranan niteliği. Yine anaokulu öğretmeni altı yüz elli sayılı Devlet Memurluğu Kanunu'nun dört A maddesine göre kadrolu olarak atanacak arkadaşlar. Anaokulu öğretmeni E Ö H okulu, yani Emniyet Hizmetleri sınıfı Ankara'da hizmet verecek. Kadro sayısı on iki. Yine iki bin yirmi K P S S puan türü P on puanı en az altmış olmalı. En az dört yıllık lisans eğitimi veren fakültelerin okul öncesi öğretmenliği veya anaokulu öğretmenliği alanlarında eğitim veren bölümlerinden mezun olmak aranacak nitelik. Yine bakıcı anne altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'nun dört A maddesine göre. Bunlar da kadrolu olacak arkadaşlar. Bakıcı anne olarak Y H S Ankara Yardımcı Hizmetli Sınıfı Ankara yirmi kadro sayısı, K P S S'nin iki bin yirmi yılı P doksan dört puanının en az altmış olması gerekli. Meslek eğitim veren liselerin çocuk gelişimi ve eğitim alanındaki eğitim veren bölümlerinden mezun olma şartları var. İlanen duyurulur diyor. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin.